Evet arkadaşlar. Saat şu an 4:44. Oha, tesadüfe bak. Fazla ses yapmamam gerekiyor yoksa daha büyük bir tepki verirdim buna. Arkadaşlar ben 12'de uyandım. Ama bugün pazar ya. Biraz kendime <laughs> izin vermek istedim.
17.40'da uyanılır mı? İşsizlikten, güçsüzlükten. Uyu baba uyu. Yemek ye, uyu. Instagram'da 6 saat geçir, yemek ye, uyu.
Ay arkadaşlar, havanın karanlıklığına bakar mısınız ya? Sanki akşam gibi. Şu an kamerada aydınlık bile çıkıyor yani neredeyse. Hiç sevmiyorum böyle havaları yani, tövbe estağfurullah da. <laughs> Uyku konusunda hala kendimi düzeltemedim. Yani gece geç yatmaya devam ediyorum. Ama bugünden sonra karar verdim yani yarın pazartesi zaten. Pazartesi bilirsiniz ki bir şeylere başlama <laughs> günüdür. Dünden biraz börek vardı. Onunla birlikte bir böyle kahvaltı hazırlamak istiyorum. Peynir, zeytin, o tarz şeyler koyup. Selam arkadaşlar. Saat 11:52. Ben 11.30'da uyandım ama toparlanıp gelip videoyu açmam <laughs> bu saati buldu. Sanırım bu işi başaracağım ya. <laughs> Günaydın. <laughs> Yine 10.30'da uyanıp bu saate kadar yataktan kalkamadım. Ama geldim. <laughs> Olacak olacak. Bir de geldim şu saatte de böyle tık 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 ses geliyor. Saat durmuş. Ne habersiniz canlar? <laughs> Ben pek iyi değilim galiba. Sağ omzumun şurası, daha önce bahsettim mi bilmiyorum da sağ omzumun şurası acayip derecede acıyor, böyle boynuma ve belime vurmaya başladı. Dün gece böyle dayanılamaz bir hale geldi. Hani yatarken de geçmiyor ağrısı. O yüzden sağlık ocağına gideyim dedim. Bana ilaç yazdı. Geçmezse dedi ortopediye falan git dedi. İnşallah geçer yani, çok kötü ağrıyor. Sanırım üşüttüm ben, hani havaların böyle güzel gibi gözükmesine aldandım. Aldanırım, aldanırım, aldanırım ben sana. <laughs> Nasıl bir geçiş ya? İlacı içeceğim şimdi. Sabah akşam iç dedi. Bir de krem verdi. Jel verdi bir tane, sırtına sürersin dedi. Bunu da sabah akşam sürmem gerekiyormuş. Of, vallahi duramıyorum ardından. Otururken, yatarken her anlamda acıyor yani. İnşallah geçer.
Biz duygusalız, biz üzülüyoruz ve üzüntümüzü de belli edemiyoruz. Eve gidip bunu kendi kendimize yaşıyoruz. Yaşadığımız duygularla mutlu olalım, yaptıklarımızla mutlu olalım. Bunların mutluluğunu yaşayalım. <laughs> Biz yaşayamadık da, onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.
İlacı içerken göstermek falan acaba YouTube'da yasak mı? Başka bir şey içiyorumdur. İlaç demeyelim buna biz. <laughs> Ya da buraları keserim artık. Otururken, yatarken her açıda şu an bile o kadar acıyor ki anlatamam size ama bugün biraz daha hafifledi de dün çok ağrıyordu. Bak gene aynı pozisyonda duruyorum. Ben hani otururken falan da masada otururken falan da böyle duruyorum. Mesela koltukta otururken de tam dik oturmuyorum yani. Dik oturmamanın cezasını çekiyorum şu an. Şimdi sizle konuşurken böyle birazcık orayı unutmaya başladım. Çünkü o ağrı sürekli aklımda yani. Bugün dayanılamaz bir hal aldığı için sağlık ocağına gittim. Bu konuyu unutalım, acımı da unuturum belki. <laughs> Uyku düzeni nasıl gidiyor arkadaşlar? Bana göre iyi gidiyor ama bazı sıkıntılar da var tabii ki. Ben gene geç yatıyorum ama erken kalkmaya çalışıyorum. Eskisinden daha erken yatıyorum bu arada. Ben 3'te 4'te yatardım. Şimdi hani 1-2 gibi uyumaya çalışıyorum. Ama tabii ben yatakta dön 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 gene saat 3-4 oluyor yani. Hani vücut alıştığı için artık 3'te 4'te uyumaya, 3'te 4'te artık kendini salıyor yani kendini uykuya bırakıyor. Ama ben yine de 1'de 2'de yatağa girmeye çalışıyorum. En erken aslında 10.30'da kalktım ama size gösterdiğim saat farklı. Yani yataktan tamamen kalkıp iyice uyandığım saat farklı aslında. Tamamen kendime geldiğim bir saati gösteriyorum size. Ama yarın de kalkar kalkmaz saate koşacağım ve size saati göstereceğim. Kaçta kalktığımı ve böylelikle de hani uykum açılmış olur yataktan kalktığım zaman da. Twitter ve dili edebiyatı <laughs> dersinde <laughs> şey okumuştum bir tane. Ne zaman uyuduğunuz değil, ne zaman uyandığınız sizin elinizdedir. Yani demek istiyor ki aslında siz erken kalkmak istemiyorsunuz. Kaçta yatarsanız yatın erken kalkabilirsiniz demek istiyor ama bence bu böyle bir şey değil. <laughs> Bana göre bu yanlış yani. Çünkü insanın fiziki yapısı, vücudu buna el vermediğini düşünüyorum. Hani bazı vitamin eksikleri bir şeyler de oluyor insanda. O yüzden de uyanamadığını düşünüyorum. Ki bende zaten bolca vardır bu vitamin eksikliklerinden hepsi. Genelde her şeyden yemeye çalışıyorum ama şey yapay olduğu için mi bilmiyorum. Hani o vitaminleri alamıyormuş gibi hissediyorum ama elimden geldiğince de doğal şeylerle beslenmeye çalışıyorum. Sonuç olarak uyku düzenim bu şekilde ilerliyor. Hala geç yatmaya devam ediyorum ama erken kalkmaya çalışıyorum. Tabii bu gün içerisinde bir yorgunluğa da sebep oluyor. Aslında bu yanlış bir şey yani. İyice dinlenmem gerekiyor. Önceden 10 saat uyurken şimdi 7 saat uyuyorum. Gün içerisinde aynı şeyleri yapıyorum. Daha kısa bir süre uyumuş oluyorum. Bu da fiziksel olarak daha çok bence sağlığa zarar veriyor. Belki de omzumun böyle olma sebebi de ondan olabilir ama kendimi zorlayacağım yine de erken kalkmaya. Bir süre sonra vücut erken yatmaya alışacak çünkü yorulacak artık. Benim sınırları zorlama seviyesi peki. Sınırlarımı zorlamayı çok severim bu arada. <laughs> Her açıdan. Sınırların zorlanması güzeldir. Sizinle böyle şey mutfak sohbeti gibi oldu. Aspiratör ışığının altında şu an akşam değil ama. Aa, bu arada bir konsept yaparsam bunu yaparım ha. Podcast tarzı şeyler. Aspiratör ışığında sohbetler. <laughs> Harbiden ha. Bunu kimse çalmasın. Ben yapacağım. <laughs> Ben gideyim artık içeriye böyle düz bir şekilde uzanayım. Biraz da sırtıma sıcak su falan koyayım. Geçmesi lazım artık bu ağrının çünkü çok fazla zarar veriyor bana. Yani keyfim falan kalmadı yani, böyle çok kötü oldum.
Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben görüşürüz dedikten sonra niye daha fazladan konuşmaya devam ediyorum? Bir kere çene açıldı mı kapanmıyor demek ki. <laughs> Neyse, görüşürüz, bay bay.
Günaydın. Artık 10'lu saatlerde uyanıyorum. <laughs> Saat 11'e 10 var gerçi ama 5-10 dakika önce uyandım da şimdi gelebildim anca buraya. Biraz kaplumbağa adımlarıyla ilerlesem de başaracağım, inanıyorum.
Kendimi oyalamak için bulduğum taktiklerde bugün ajandamı doldurmaya karar verdim. Bunu da her gün yapmaya çalışacağım inşallah. Aslında ben ajandamı 2026'ya göre dolduracaktım. Yani her gün ne yapıyorum onu yazacaktım. Ama sonradan düşündüm ki yani bunu yazmanın bir anlamı yok. Ve bir manifest defteri gibi olsun diye 2027'de nerede olmak istiyorum amacıyla bir şeyler yazacağım. Mesela 2027'de ev sahibiyim, 2027'de araba sahibiyim, şu tarihte şuna sahibim gibisinden yazarak hem manifestlemiş olacağım hem de yazarak yapmak da etkili olduğunu düşünüyorum. Her gün doldurmaya çalışacağım ne kadar yapabilirsem. İşte şunu izledim, şu kitabı okudum falan filan yazmaktansa 1 Ocak 2027'de nerede olmak istiyorum? Ya da 1 Ocak 2007'de neredeyim? Hiçbir şey değil. Şimdiye değil, geleceğe dönük bir ajanda yapmak istedim. Bu fikir hoşuma gitti açıkçası. Hem de daha rahat hayal kurup o hayallerimi gerçekleştirmek için neler yapacağım mesela onu yazacağım. Bir senelik bir süreçte bakalım ne kadar bir ileriye gideceğim görmek için bunu yapmaya karar verdim. Şöyle renkli kalemlerim var. Bunlar akrilik kalem. Bayağı güzel oluyor. Hani çizim falan yaptığımda bunlarla yapıyorum. Eski defterlerimdeki ve bundaki çıkan stickerları falan yapıştıracağım. Şu aylar bölgesine yapacağım onu özellikle. Şuralara falan yapıştıracağım. Mesela buraya o kadar fazla bir şey yazamam. Böyle biraz daha görsel sanatlarla süsleyeceğim. <laughs> Buralara da daha çok yazı yazarım. Yine bir şeyler çizmek istersem çizerim. Bunları o aylar kısımlarına yapıştıracağım. Kullanmıştım bazılarını da. Çok fazla kullanmadım. O şekilde dolduracağım bu ajandamı. Bakalım 2027'de beni neler bekliyor. Bu kitabın kapağına da şey yazıyormuş. Düşünmeyi bırak, etrafına bak. Hayat onu fark ettiğinde güzel. Tam bana göre bir <laughs> şey almışım bu arada. Bu yazıyı görmemiştim alırken. Sadece üstündeki resme göre almıştım. Çok hoşuma gitmişti böyle. Tam benlik yani. Bu kadar düşünen birisi için verdiği mesaj <laughs> çok güzelmiş. Çok beğendim. Zaten resmi de beğenmiştim. Yeşil de benim en sevdiğim renk. Çok hoş duruyor. İçerisi de böyle sade zaten. Şöyle bir şey yapmıştım. İçeriğini fazla okumayın. <laughs> Güzel bir ajanda olmuştu bu da ama bunu şey için kullanıyordum. Hani günlük yaptığım şeyleri yazıyordum sadece. Ya da yapmak istediklerimi yazıyordum. Ertesi gün ne yapacağım mesela ya da bugün ne yaptım onları yazıyordum. Hani bir günlük gibi aslında kullanıyordum bunu. Ama şimdi bunda öyle bir fikir geldi aklıma işte. Öyle yapmak istedim. Bu sefer geleceğe dönük bir ajanda olsun istedim. Ama ajandanın şurasına yazabilirim. 2027'de gerçekleşmesini istediğim hayaller.
Buna bir de böyle bir sticker yapıştıralım. Ne yapıştıralım? Yes I can. Yapabilirim. Aa, olabilir aslında. Güzelmiş. Yapıştırabilirim onu. Yes I can. Yapabilirim. Bunları çıkarmak için böyle cımbız tarzı şeyler de var aslında. Öyle şeyler de almak lazım da. Üste mi alta mı? Altına. Simetri hastalığı var bende de. Tam ortalamam lazım şu an, biliyor musunuz bunu? İnşallah ortalanmıştır. Evet, bugünlük bu kadardı. Başlangıcını böyle yapmış olduk. Geri kalanını artık ben vakit buldukça yapmaya çalışacağım. Özellikle erken kalktığım saatlerde. <laughs> Görüşürüz.